Dışı hamur, içi zehir. İnternet üzerinden uyku keki olarak satılıyor. Tüketenlerin üzerindeki etkisi içeriğinde ne olduğunu ortaya koyuyor.
Burada bir yasa dışı durumun olduğunu söyleyebilirim.
Siz böyle bir şeye hiç rastladınız mı peki çevrenizde?
Hayır, hiç rastlamadım daha önce. Duymadım da, ilk defa sizden duyuyorum.
Ortalama bin iki yüz liradan satışa sunulan külah şeklindeki keklerin içinde Delta dokuz T H C yani uyuşturucu madde olduğu öne sürülüyor.
Uyku keki diye satılan kekin içerisine baktığınız zaman ürün bilgisinde de yazmışlar sosyal medyada. Delta sekiz, Delta dokuz gibi aslında e, tetrahidro e, kannabinol denilen e, esrarın etken maddesinin bir gıdaya katılarak satışının sunulduğuna dair emareler var. Şimdi böyle bir ürün normalde Türkiye'de e, satışı olan bir ürün değil ve yasal bir ürün de değil.
Türkiye'de bir ilk sloganıyla satış yapan ve o firmadaki ürünleri alanların hareketlerinde zorlandığı ve gözlerindeki kızarıklıklar açıkça görülüyor.
Gençlerin ürünü kullandıktan sonra yayınladıkları sosyal medya videolarına bakıyorsunuz. Gözler kızarık, işte bilinç kaybı var, sarhoşluk hali. Ee, uyku yapar diye bir kek almanın mantığını ben e, bir gıda uzmanı olarak ne için alındığını bilmiyorum. Eğer uykusuzluk probleminiz varsa bunu tıbbi ürünlerle e, giderebilirsiniz.
İnternetten gıda alışverişi hani bildiğim yerlerde yapıyorum ama bilmediğim bir site olduğu zaman yapmıyorum açıkçası.
İçerisinde uyuşturucu madde bulunduğu iddia edilen uyku kekini şimdi ben de almaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi sitesine tıkladığımızda ulaşılamıyor. Site tamamen kapanmış durumda.
Bilemiyorum, sizden duydum ilk defa, çok şaşkınım şu anda.
Peki internetten sipariş edilen ürünlerin güvenilir olup olmadığı nasıl anlaşılır?
Bir gıdanın güvenilir olabilmesi için Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından denetlenen bir tesiste Türk Gıda Kodeksine uygun bir imalatta üretilmesi lazım.
Ya bence doktora gitsin uyuyamıyorsa, ne gerek var ki yani öyle ilaçlar kullanıyorlar, bilmediği ilaçları. Kullanmasınlar yani vücutlarına zarar veriyorsa.